Cezaevi personelinin amirinden memuruna kadar, aşçısına kadar ve infaz ve koruma memurlarına, eski tabirle gardiyanlarına da şükranlarımı sunuyorum. Başarılarından dolayı tebrik ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bravo, Horpaş.
Evet.
Horpaş Genel Başkan.
Sizin bayramınız da mübarek.
Bayram mübarek olsun.
Hayatın bayram mübarek olsun.
Bu arada bayram geleneği olan çam sakızı çoban ormanı harçlığımızı da veriyoruz. Kızım Başhemşire Gülsüm Bilgiseven, bu da sağlık çalışanı. Bunu da tebrik ediyorum. Buna 5 fazla veriyorum.
Hayırlı yollar.
Sağlıktan dolayı.
Allah'ım bu aylar bu günlere eriştirsin.
Teşekkür ederim.
Naciye Bilgiseven, bu da 4 yıldır atama bekleyen hemşirelerimizden, inşallah bu ebatta bunun da atamasını Cenab-ı Allah nasip eyler. Verdiği emeklerin karşılığı olarak vatana, millete hizmet etmesini nasip eder inşallah. Evet.
Anneanneciğim bayram mübarek olsun. Daha nice bayramlar inşallah.
Gelsin harçlığı.
Hilal Nur Bilgiseven, bu da 4 numara kızım. Karaman Fen Lisesi'ni başarıyla bitirip bu yıl tekrar üniversite sınavlarına hazırlanıyor. İnşallah gönlünün muradı olan ve emeklerinin karşılığı olan en yüksek puanı alarak vatana, millete hayırlı evlat olmasını Cenab-ı Allah nasip eylesin. Zihin açıklığı versin.